Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere istemediğiniz kişileri hayatınızdan nasıl uzaklaştırabileceğinize dair bir ritüel hazırladım. Bu ritüelimi ilişkilerinize müdahil olan üçüncü kişiler için de kullanabilirsiniz. Bunu zihin gücünüzü en üst düzeyde kullanırsanız olumlu sonuç alırsınız. Ne düşünüyorsanız zihniniz o olur. Güç, dayanıklılığın bir formudur. Düşünme yetinizi güçlendirmeniz demek, temel bir beceriyi başarıyla tamamlamış olmanız demektir. Yani bilinçli olmayı. Gerçek benliğinizin, gerçek durumunuzun ve gerçek yaşamınızın tamamen bilincinde olmalısınız. Etrafınızda zannettiğinizden çok daha fazla şey var. Bunun hep farkında olmanız iyi olur. Örnek verecek olursak, televizyon seyredebilirsiniz. Ama televizyon anteninizden gelen frekans dalgalarını göremezsiniz. Hoparlörlerden gelen müziği duyabilirsiniz. Ama ses titreşimlerini gözlerinizle göremezsiniz. Fiziksel gözlerinizle bu gibi şeyleri göremezsiniz ama bir parçanız bu görünmez şeylerin bilincindedir zaten. Bir yanınız bu gibi şeylerin farkındadır yani. Göremediğiniz şeylerin var olduğuna inanmak realitenizde vardır sizlerin. Realiteniz bir şeyin detaylarını kurcalamadan da inanabilir ya da anlayabilir o şeyleri. Görmeseniz bile. Onların var olmaya devam ettiklerini bilirsiniz. Bu gibi görünmez şeylerin işleyişini de anlayamasanız da size garip bir kavram gibi gelmez. İnanç sisteminizde bunu kabul etmek vardır ve bu içinde yaşadığınız gerçekliğin bir parçası haline gelir. Bir kere realiteniz oldu mu genellikle üzerinde bilinçli olarak düşünmezsiniz. Peki neden birçok insan zihninizin görünmeyen titreşim ve frekansları yaydığını kabul etmekte zorlanıyor? Elektrik kaynaklarından tüm görünmez elektrik frekanslarına inanıyoruz da neden görünmez insan sesinin içimizden geçeceğini anlamakta zorlanıyoruz? Ya da bunun gözden kaçırılmasına izin veriyoruz. Zihninizin etrafınızdaki dünyayı ve olayları etkileyebilecek yeteneğe sahip olduğu bilgisi halen birçok insana garip görünüyor. Ama gariptir ki asıl olan cep telefonlarının frekans yayıp çevreyi etkileyebileceğinize inanırlar. Vereceğim bilgiler görünmez şeyleri kendi gözünüzle nasıl görebileceğinizi öğretmeyecek. Ama görünmez dünyayı nasıl ele geçireceğinizi ve nasıl kendi komutanızı alacağınızı gösterecektir.
Bunları yapmaya başladığınızda, yani farkındalığınız, realiteniz ve genel deneyiminiz olacak hale geldiğinde artık beyninizden gelen frekansların başkalarının beynine ulaştığı düşüncesi size hiç de uzak gelmeyecek. Örneğin buzdolabında olmayan bir elmayı düşünmeyi seçip sonra kalkıp buzdolabına baktığınızda bir elma elde edemezsiniz. Elde edemediğinizde yine de kesinlikle zihniniz istediğiniz şeyi size getirecektir. Ama bunu daha çok olaylar ve çevrenizdeki enerjiler vasıtasıyla yapacaktır. Bir arkadaşınız elinde bir elma ile çıkıp gelebilir. Ya da bir arkadaşınızı ziyarete gittiğinizde fazladan bir elmalarının olduğunu görebilirsiniz. Hedefleriniz gerçekleşecektir ama neyi istediğinizi bilmeli ve sabırlı olmalısınız. Dilemek, ummak, arzu etmek ve zihninizin amaçlarını gerçekleştirmeyi arasında bir fark vardır. Zihninizin korkunç derecede itaatkardır ve ondan ne isterseniz yerine getirecektir. Doğru bir şekilde istediğiniz takdirde tabii. O yüzden kötüyü düşünürseniz kötü, iyi bir şey düşünürseniz de başınıza iyi şeylerin gelmesi rastlantı değildir. Şimdi yavaştan ritüelimize geçmek istiyorum. İç içe geçmiş şekilde 4 tane daire çizeceksiniz arkadaşlar. Ben de sizlerle beraber çizeyim. Bu şekilde birinci daireniz, bu ikinci daireniz, bu üçüncü daireniz, bu da dördüncü daireniz. Ardından bu daireleri de içine alan bir daire daha çizmenizi istiyorum. Bunu nasıl çizeceğiz göstereyim hemen sizlere. Bu şekilde bir tane daha daire. Böyle. İlk daire sizi son daire, yani ilk daire burası, son daire uzaklaştırmak istediğiniz kişiyi temsil ediyor. Her daire kişinin dünyasını temsil ediyor aslında. O yüzden ilk daireye sizin adınızı, son dairede uzaklaştırmak istediğiniz kişinin isminizi yazmanızı istiyorum. Şuraya sizin adınız, bu kısma da uzaklaştırmak İstediğiniz kişinin adı. Sonra bütün dünyaları birleştiren dairenin içerisine, yani şuraya, o kişiyi niye uzaklaştırmak istediğinizi yazacaksınız. Neden ben bu kişiyi uzaklaştırmak istiyorum? Neden uzaklaştırmak istiyorum? Buraya sizler nedeninizi yazacaksınız. İkinci dairenin birleşimine, yani buraya sizin kendi anne adınız, buraya da onun kendi anne adınızı yazacaksınız. Sizin anne adınız. Buraya da uzaklaştırmak istediğiniz kişi, yani onun anne adı. Daha sonra arkadaşlar hayatımdan çık ve bizden uzaklaş yazmanızı istiyorum. Tam şuraya. Sizin anne adınızın üstüne hayatımdan çık. Yani kapsıyoruz. Burası sizin hayatınız oluyor. Hayatımdan çık diye kendinize verdiğiniz komut olumlu frekanslarla ona ulaşıyor. Buradan da bizden uzaklaş. Bizden uzaklaş. Kağıdınızı katlamanızı istiyorum. Kağıdı katlama işleminiz bittikten sonra kağıdınızın üzerine son nokta cümlemiz hayatımdan çıkıyorsun. Sonra bu kağıdı 48 saat boyunca istediğiniz bir yerde saklayın. Size ait olan özel bir eşyanın yanında olabilir veyahut da yatağınızın altında olabilir. Ardından çıkarın ve yakın. Küllerini de toprağa savurmanızı istiyorum. Eğer aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan da sorabilirsiniz. Hepsini elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar.